Sayın Hocam, Sayın Başkan, değerli misafirler, değerli katılımcılar ve izleyiciler, hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü çalıştayın ilk tebliğ olarak açık rızanın hizmet şartına bağlanması konusunu tercih ettim. Uygulamada sıklıkla yapılan bir ihlal olduğunu düşündüğüm için bu konuda hem kurul kararlarından yararlanarak, kurul kararlarından örnekler vererek uygulamada ne gibi hatalar yapıldığını, nelere dikkat edilmesi gerektiğini vurgulamaya çalışacağım. Tabii hizmetin açık rızaya bağlanması ihlalinin bu kadar sık yapılmasında açık rıza kavramının da yanlış algılanmasının elbette büyük bir payı var. Bu yanlış algılanmada da tabii ki kendiliğinden olan bir şey değil. Açık rızanın mevzuatımızda düzenlenme üslubunun etkisi de var. Dolayısıyla açık rıza nedir ve mevzuatımız açık rıza nasıl düzenlenmiş, nasıl okunması gerekir? Önce biraz bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonra hizmetin açık rızaya bağlanmasındaki hatalar nereden kaynaklanıyor zaten az çok buradan anlaşılabilecek. Kanunumuzun 5. ve 6. maddesi kişisel verilerin işlenme şartlarını, başka bir ifadeyle hukuki sebeplerini düzenlemiş. 6. maddede özel nitelikli kişisel veriler veya daha yaygın ifadesiyle hassas verilerin işlenme şartları, 5. maddede diğer veriler veya bizim işte derslerde ya da işte bu tip toplantılarda kullandığımız ifadesiyle olağan verilerin, hassas olmayan verilerin işlenme şartları düzenlenmiş. Düzenlenirken şöyle bir üslup tercih edilmiş. Birinci fıkrada bu verilerin açık rıza olmadan işlenemeyeceği ifade ediliyor ve ikinci fıkrada, 6. madde 3. fıkrasında rıza dışında hangi hallerde işlenebileceği sayılıyor. Şimdi bu maddeyi okuduğumuzda tabii meseleyle biraz yabancıysak şu aklımıza gelebiliyor. Açık rıza ile diğer işleme halleri arasında sanki bir alternatiflik ilişkisi varmış ve biz birinden birini tercih edebilirmişiz gibi geliyor. Pek çok avukat da bu yönde aslında hata yapan veya bu hatalı yorumu, hizmetin açık rıza bağlanmasına ilişkin hatalı yorumu yapan avukatla, uygulamacılarla konuştuğumuzda, hocam birinci fıkra rıza söylüyor, ben neden 2'yi veya 3'ü okuyayım ki, bir de ben zaten işimi kurtarıyorum, rıza alırım deniyor. Çünkü algı şu şekilde: rıza ve diğer haller. Bu tabii bir ifade hatası bence. Kanun bu şekilde düzenlendiği zaman bu hizmetin açık rıza bağlanması ihlaline de sebebiyet veriyor.
Nasıl okunması gerekir? Açık rıza diğer 7 halden çok farklı bir şey değil. Ya aslında rıza artı, 5. madde üzerinde konuşsak rıza artı 7 hal, 8 hal. 6. madde üzerinde konuşursak kanun hükmü, rıza ve sağlık veri özelindeki diğer işleme halleri. Dolayısıyla mesela sözleşmenin kurulması, ifası nasıl bir işleme, hukuki sebepse veya hukuki yükümlülük, rıza da bu şekilde bir hukuki sebep. Yani bunların alternatifi değil. Biz rızayı alırsak diğerlerine gitmemize gerek yok gibi bir algı kesinlikle yanlış. Açık rıza diğer haller gibi ve birbiriyle bunun alternatif değil. Mesela meşru menfaatim var ise ben sözleşmenin kurulması ifası nasıl gitmiyorsam, sözleşmenin kurulması ifasını işlediğim bir veriyi ben aleni için nasıl işlemeye gitmiyorsam, çünkü hepsinin işleme sebebi, hukuki durumu farklı. Rıza da aynı şekilde. Eğer sözleşmenin kurulması ifası için ben bir veri işliyorsam rıza almamalıyım. Çünkü zaten 5. madde üzerinde konuşursam 8 halden birine girmiş, diğerine gitmiyorum. Aynı zeminde görmek lazım rızayı. Bu hizmetin açık rıza şartına bağlanması bu farklı zemin olarak değerlendirmekten kaynaklanıyor. Ne yapılıyor? Biz rıza alalım, hiç boşuna uğraşmayalım. Zaten rıza dediğimiz zaman en garanti yol. Kişi açıkça rızasını vermiş. Bu neye sebebiyet veriyor? Özellikle online kanallarda bir alışveriş sitesine üye olurken bir ya da ne bileyim siteye bir uygulama yüklerken aydınlatma metninin hemen yanına rıza beyanını koyuyorlar ve tek tıkla ikisini birden aradan çıkarmak istiyorlar. Ya açık rıza şartına bağlanma her zaman kasti olarak yapılan bir şey de değil. Yani uyanıklık da değil. Bilgisizlikten de kaynaklanabiliyor. Tek tıkla hem aydınlatmaya onay vermiş olalım hem de rıza almış olalım. Çünkü rıza aldığımız zaman kanuna uymuş oluyoruz. Birinci fıkra bunu söylüyor deniyor. Halbuki işte bu hatalı. Çünkü açık rıza ilişkin şartlara baktığımız zaman hem kurulun rehberlerinde hem de buna ilişkin literatürde, kararlarda, kurul kararlarında üç unsuru vardır. Bilgilendirmeye dayanması, belirli bir konuya ilişkin olması ve özgür iradeyle verilmiş olması. Bu özgür irade meselesi burada açık rızanın hizmet şartına bağlanmasında önem arz ediyor. Özgür irade dediğimiz zaman ben açık rızayı vermezsem olumsuz veya dezavantajlı herhangi bir durumla karşılaşmamam gerekiyor. Majör bir durumla karşılaşmamam gerekiyor. Şimdi ben açık rıza vermezsem, hizmet alamıyorsam, hizmet bana sunulmuyorsa ben burada aslında benden istenen rıza bir rıza değil, sadece bir prosedür. Çünkü zorunluluk gibi sunuyorsunuz. Özgür irade yok ortada. Ben bir banka hesap açmaya gittiğim zaman banka belli sebeplerle benim kişisel verilerimin işlenmesini veya paylaşılmasını rıza istiyor. Bu özellikle KVKK'nın çıktığı yılı takip eden 2-3 yıl bu çok yaygın görüldü. Çünkü hakikaten orada bir yanlış anlaşılma vardı. Kurul kararlarıyla yavaş yavaş ortadan kalkıyor bu hatalar. Ben rıza vermiyorum dediğim zaman ben de hesap açmıyorum diyordu.
O zaman benim verdiğim rıza rıza olmuyor ki bu. Bu sadece prosedürü tamamlamak oluyor. Rıza olabilmesi için ben rıza vermiyorum dediğimde de o hesabı açabilmesi lazım. Dolayısıyla bana sunduğu hizmeti karşılığında benden zorla rıza istememesi lazım. Bu neye sebebiyet veriyor? Dediğim gibi rıza ve diğer haller arasındaki ilişkiyi doğru oturtamamaktan kaynaklanıyor. Halbuki mesela hesap açacağız veya ben bir kredi çekeceğim. Bu bir sözleşmenin kurulması durumu söz konusu. Ve kanunun 5. maddesi zaten sözleşmenin kurulması ifası için rızaya gerek olmadığını söylüyor. Ha, benim verilerimi paylaşmak, reklam amaçlı işlemek istiyorsa orada elbette rıza alması lazım. Ama bu da zaten bizim aramızdaki sözleşmeyle ilgisi olan bir durum değil. Ben kredi çekeceğim veya bankada hesap açacağım. Bu sözleşmenin esaslı unsurundan birisi değil. Dolayısıyla sözleşmeden kaynaklanan ya da esas hizmete ilişkin rıza, benim rızam alınması gerekmiyorsa burada rızamı istememesi gerekiyor. Ya da başka bir örnek verelim. Kurulun kararlarından yola çıkarak Facebook'a kesilen ceza örneğinde ben bir oyun, Facebook gibi oyun oynayacaksam veya bir uygulama indireceksem benim hangi oyun oynadığım vesaire bilgilerini arkadaşlarımın görebileceği bilgisi ekrana çıkıyor ve bundan dolayı benden rıza istiyor. Rıza vermezsem uygulamayı yükleyemiyorum veya oyunu oynayamıyorum. Kurulun kararında ifade ettiği husus şu, bu uygulamayı yükleyebilmek, bu oyunu oynayabilmek için, bu hizmetinden yararlanabilmek için rıza alıyorsunuz ve alternatif sunmuyorsunuz. Yani gizlilik ayarları konusunda bir kişiye serbest seçim imkanı sunmuyorsunuz, zorla rıza alıyorsunuz. Facebook'a kesilen yüklü miktardaki cezanın sebeplerinden birisi, gerekçelerinden biri de rızanın zorla alınmasıydı. Başka bir kararda da yine bir araç kiralama firması kişisel verileri işlemek için rıza istiyor. Kişi de rıza vermeyince tabii iş uyuşmazlık kurulunun önüne geliyor. Bu da savunması şu tabii ki, ben kimlik bildirme kanunu gereğince bilgileri paylaşıyorum vesaire, verileri işlemek zorundayım. Tamam, güzel, kurula şunu söylüyor. Kimlik bildirme kanunu, kanunda açıkça öngörülmesi zaten kişisel veri işlemek için bir sebep. Dolayısıyla senin rıza almana gerek yok. Ama baktığımız zaman metnin detayına sadece bunun için rıza istemiyor. Verileri paylaşmak için rıza istiyor, pazarlama amacıyla rıza istiyor. Bu rızayı vermediğim zaman bana araç kiralamıyor. Peki ben bu rızayı versem ne olacak? Mesela 600 kişiden rıza aldı. 600 kişiye bunu sundu. 600 kişiden rıza aldı. Herkes rızasını verdi. Geçerli bir rıza mı olacak? 601. kişi rıza vermediği zaman eğer onu araç kiralamıyorsa sadece o kişi için o kişi açısından hukuka aykırılık yok. 600 kişinin tamamı açısından alınan rıza hukuka aykırıdır. Çünkü rıza verilmediği zaman karşılaşacak hukuki sonuç 601. kişide ortaya çıkıyor. Bazen bu 601'e beklemeye gerek kalmaz. Kişinin üslubundan, tavrından da zaten bunu anlarsınız. Dolayısıyla açık rızanın hizmet şartına bağlanmasında sunulan hizmetle ilgisi olmayan rıza talepleri burada hukuka aykırı hale geliyor. Çünkü ben hizmetle ilgisi yoksa zaten Sözleşmenin kurulması ifası dışında bir rıza halidir ve bunun için ben de açık rızayı serbest seçim imkanı sunması gerekir. Sunmadığı zaman zaten açık rızayı zorla almış kabul ediyoruz. Burada tabii uygulamada farklı savunmalarla karşılaşabiliyoruz. Mesela bunlardan birisi nedir? Bankalar bunu söylüyordu. Ben açık rıza istiyorum. Piyasada bir sürü banka var. Açık rıza istemeyene git. Mesela. Ya da spor salonu örneğinde olduğu gibi kurulun verdiği 3 karar var spor salonuna ilişkin. İşte biz parmak iziyle giriş çıkış takibi yapıyoruz. Parmak izi vermezsen biz de seni üye yapmıyoruz. Parmak izi vermek istemiyorsan parmak izi almayan spor salonlarına git. Şimdi veri sorumlusunun tekel konumunda olmadığı bir durum. Piyasada alternatif var, rekabet var ve diyelim ki rıza şartına bağlamayanlar var. Burada ilgili veri sorumlusunun rıza şartına bağlaması hukuka uygun mu? Bu da hukuka uygun değil. Çünkü ben bir uygulamanın hukuka uygun olup olmadığını piyasada tekel konumda olup olmadığını veya diğer veri sorumlularının tavrına bakarak değerlendiremem. Diğer veri sorumluları da aynı uygulamaya geçtiği zaman ne olacak? Yani hukuka uygunluk bir tane açık rıza şartına bağlamayan kalana kadar devam edecek, sonra mı hukuka aykırı olacak? Bu tabii ki hiç gerçekçi ve doğru bir yaklaşım değil. O nedenle rekabet de olsa, tekel durumu olmasa da başkasına git dendiği zaman da hukuka aykırılık ortadan kalkmaz. Yine açık rızanın zorla alınması durumu söz konusu olur. Spor salonu örneğinde işte biyometrik veri olan parmak iziyle giriş çıkış takibi yapılıyor. Burada parmak izi vermeyen üye yapılmıyor. Örneğin alternatif de sunulmadan bu yapılıyor. Bu aynı şekilde üyelik şartını açık rıza ön koşuluna tabi tutmak oluyor. Şimdi burada tabii şunu da söylemek gerekiyor. Dedik ki hizmet, doğrudan sunulan hizmet için açık rıza istemek hukuka aykırı. Ama bana bir takım tali imkanlar sunuyorsa, avantajlar, bonuslar sunuyorsa ve ben rıza vermeden de asıl hizmetten yararlanabiliyorsam fakat bu ekstra avantajlardan yararlanamıyorsam burada hizmetin açık rıza şartına bağlanmasından kural olarak söz etmeyiz. Örnek vermek gerekirse somut örnek verelim. Hepimizin kullandığı, belki uygulamasını kullanıyoruz. Kahve zincirleri var ve bunların uygulamaları var. Bu uygulamaları yüklerken bizden açık rıza istiyor. Veriyi işlemek, paylaşmak, pazarlamak vesaire, reklam mesajı göndermek için. Açık rıza vermesek yükleyemiyoruz. Fakat şunu söyleyeyim. Ben o uygulamayı yüklemeden de o kahve zincirinden kahve alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Dolayısıyla açık rıza olmadan da bana hizmetini sunuyor. Fakat uygulamayı yüklersem ne oluyor? İşte 10 kahve, 9 kahve, 15 kahve aldığım zaman bir tanesi ücretsiz oluyor. Doğum günümde ücretsiz kahve verebiliyor ya da özel bir günde ücretsiz kahve verebiliyor. Bana özel kampanyaları sunabiliyor, reklam paylaşabiliyor vesaire. Yani ekstra bir takım avantajlar, bonuslar var. Bunu sadakat uygulamaları için de söyleyebiliriz. Havayolu firmalarının, marketlerin sadakat uygulamaları için. Kurulun verdiği bir karar var. Bir market zincirinin sadakat uygulaması hakkında. Yani sadakat uygulamasına katılmak için açık rıza istiyor. Vermezsem beni dahil etmiyor ama Ben sadakat uygulamasına dahil olmadan marketten alışveriş yapabiliyorum, bilet alabiliyorum. Sadakat uygulamasına dahil olduğum zaman ne oluyor? İşte belki bir mil biriktirebiliyorum, bonus alabiliyorum ya da işte %2, %3'lük indirimler alabiliyorum. Dolayısıyla bir takım ufak tefek ekstra avantajlar oluyor. Bunları açık rızayı sakatlamayacağı ya da özgür iradeyi ortadan kaldırmayacağını söyleyebiliriz. Tabii şu var, bu işi belirsiz kılabiliyor biraz. Çünkü orada bir flu alan yaratıyoruz. Neden flu alan yaratıyoruz? Az önce söyledim, hani %2-3 indirim yapıyor dedik. Mesela bir sadakat uygulaması düşünelim. Bir giyim mağazası örneğinde. Diyelim ki mağazanın bir uygulaması var. O uygulamayı yüklediğiniz zaman etiket fiyatından %50 indirim yapıyor. Ama uygulamayı yüklemezseniz etiket fiyatını alıyorsunuz. Şimdi burada bir takım ekstra avantaj, bonus vesaireden söz etmeyiz. Bunun ötesine geçen bir durum var. Orada artık dolaylı olarak sizden rıza alıyor. Evet, rıza vermezsen ben sana bu ceketi satarım diyor ama ceket 2000 lira diyor, rıza verirsen 1000 lira diyor. Uygulamayı yüklersen, uygulama üzerine alırsan. Şimdi bu gibi durumlarda biz ekstra avantaja rıza veriyoruz ama aslında hizmete rıza vermiş oluyoruz. Çünkü makul olarak hayatın olağan akışı içerisinde değerlendirdiğimizde herkes o uygulamayı yükler. Kimse 1000 lira fazla vermek istemez. Bu 15 kahveden bir tanesini bedava almak gibi ya da doğum gününde kahve almak gibi ya da 9 liralık ürünü 8,80'e almak gibi bir şey değildir. Dolayısıyla ekstra avantajlar için alınan rızalarda da somut olan özelliklerine göre gerçekten dolaylı bir hizmetin açık rıza şartına bağlanması mı var? Yoksa gerçekten bir takım ekstra avantajlar, bonuslar için alınan bir rıza mı var? Buna bakmak gerekiyor. Burada az önce şey söyledim. O spor salonu üyeliklerinde açık rıza alınmasında üye rıza vermezseniz biz sizi üye yapmıyoruz parmak izinin işlenmesine. Uygulaması hukuka aykırı. Bu yönde kurulun kararı zaten iki tane kararı var. Açık şekilde bunu ifade eden. Ki bu düzenleme zaten açıkça GDPR'da düzenlenmiş, GDPR'ın resitallerinde de bunun için kararlarda da açıklamalarda da yer alıyor. Fakat şunu da bahsetmek istiyorum. Dolaylı bir şey, belki konumla çok alakalı olmasa da açık rıza açısından bahsetmek istiyorum. Kurulun vermiş olduğu bir karar, çok da doğru bulmadığım için bunu söyleyeceğim. Alternatifi sunuyor spor salonu. Diyor ki parmak izi vermezseniz kart okuma sistemiyle de biz sizin giriş çıkışınızı takip edebiliriz. Ama bu parmak izi meselesi kurulun önüne gidiyor. Kurul alternatifi olsa da burada açık rızanın geçerli olmayacağını kabul ediyor. Buradaki açık rıza meselesini de esasen çok yorumda doğru bulmuyorum. Neden bunu söylüyor? Diyor ki ölçülük ilkesine uygun değil diyor. Bir spor salonu parmak izi hiçbir halde işlememesi gerekir diyor. Yani onun işi değil, onun yaptığı işin dahilinde olan, zorunlu olan bir şey değil. Kart okumayla bunu çok rahat yapabilir diyor.
Açık rıza, evet, her zaman hukuk uygunluk sebebi olmaz. Benim mesela işlem amacı meşru değilse, ayrımcılık amacıyla ise tamam, açık rıza versek bile hukuk aykırıdır ama veri işlem amaçları her durumda açık rızayı bertaraf edecek şekilde yorumlanmaması lazım. Ölçülük ilkesi. Ben rıza vermek istiyorum. Ben bilmiyorum, aramızda spor salonuna üye olan, devam eden vardır. Pek çok insan kartını unutur, çantasını unutur, ceketini unutur. Sürekli yeni kart çıkarmak için 10 dakika uğraşırsınız. Yani bu tip şeyler bilmiyorum başınıza geldi. Ben çok unutkanımdır. Ayda bir kartımı unuturdum. Ben parmak izi vermek istiyorum ve buna alternatif sunmuş zaten. Parmak izini ben ne demek? Rıza ile veriyorum. Ben parmak izini vermezsem de girebiliyorum. Kartla girebiliyorum. Burada ölçülük ilkesinden yola çıkarak açık rıza almanız parmak izi için ya da parmak izi işlemeniz hukuka aykırıdır demek de esasen ölçülük ilkesinin çok aşırı yorum olduğu kanaatindeyim. Kurulun bu kararında çok da doğru bulmuyorum. Alternatifi yoksa hukuka aykırıdır. Kategorik olarak alternatifi varsa somut olayın özelliklerine göre hukuk uygunluk değerlendirmesi yapılabilir. Çok teşekkür ederim.